Merhaba gençler. Vallahi işin açıkçası var ha. Ben küfür ettim mi rahatlayayım. Bazıları kızabilir ama onlardan da özür dilerim. Hadi kendinize iyi bakın. Ben gittim loy. <laughs> Hop.
Sana ne amına koyayım? Bu anasını avradını siktimin yerinde. Sana ne kardeş? Ah pardon, biraz yükseldim. İnsan bedeninin... Bir dakika. İnsan... Bir anlatıyorum, bir dur. Ne saçmalayacaksın çok merak ediyorum. Senin amına koyayım ya.
Ya öyle bilimsel bilimsel konuşmayacağım. Hani küfür etmek rahatlatır bilmem ne falan demeyeceğim. Neden küfür etme gereksinimi duyarız? Çünkü çok güzel amına koyayım. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Oo, sikeyim kafayı yedim. Oo.
Ya bunu babaannem de soruyor bana, niye küfür ediyorsun diyor. Küfredince ağzından böcek çıkıyor diyor. Ama ne yapayım, rahatlıyorum yani, o yüzden ben küfür ediyorum. Ne yapabiliriz bu konuda babaanne? Şey yapalım. Kum torbası al bana.
Aynen.
Alacak mı? Alırsan küfür. <laughs> Bok. <laughs> Almayacak çünkü. Kandır.
Çünkü bazı insanlar tatlı laftan anlamıyorlar. Tatlı bir dille anlatamadığın şeyleri de anlatamadığın için sinirlendiğin zaman haliyle küfredebiliyorsun. Bu gayet doğal bir şey.
Belki de bu bizden kaynaklanıyor ama hayatımızda o kadar çok kahpe var ki. İnsanların yüzüne gülüyorsun ve insanlar için bir şeyler yapıyorsun. En basitinden zamanını harcıyorsun ya. Maalesef ilk buldukları yerde hançerliyorlar seni sırtından. Nasıl küfretmeyeyim moruk?
Bazen duygularınızı ifade edemezsiniz. Küfür o duyguların patlama derecesindedir. Bak, kibarlık yapmak ayrı. Git buradan! La sekter git lan buradan. Aynı şeyler değil. Siktir git lan daha samimi. Senin o amına koyarım. Cümlesindeki duyguları ifade edecek başka bir kelime var mı? Yok.
Ne kadar erdemli olursan ol, ne kadar dürüst ve karakterli olursan ol, her karakterlinin bacasından kara duman attıracak bir kör tıkanıklık bulunur. O zaman onların vay haline. Ben istemiyorum yani söveyim diye. Kendin gelip kaşınıyorsun. Ümüklemediğime dua et.
Karşında sadece bir Trakyalı olsun ve sadece 10 dakika onunla konuş. Otomatik olarak küfür etmeye başlıyorsun zaten. Nasıl bir dilse artık, dil mi desem, şive mi desem bilmiyorum ama. Amına koyayım ben, ne yapıyorsun sen? İyi amına koyayım sen abi. Bir Trakyalı olarak söylüyorum yani.
Yahu sana ne amına koyayım ya? Allah Allah.
Çünkü çok rahatlatıcı. Ayrıca genel kültürsüz insanlar ve kelime dağarcığı yeterli olmayan insanlar kendilerini küfür ederek ifade eder diyenlerini de amına koyayım. Öyle bir dünya yok. Siz ne yapıyorsunuz aşkta? Kriket oynayarak mı kendinizi ifade ediyorsunuz? Sinirlendirmeyin beni be. Sıktınız. Şuradan şuradan geldiler.
Çünkü bazı durumlarda bir ağız dolusu küfürün yerine hiçbir şey tutmuyor ve bence küfür etmek lükse giriyor. Lükse giriyor çünkü herkes çok rahat bir şekilde yaratıcı küfür edemiyor. Tamam bunu herkes söylüyor. Yaratıcı küfür etmek gerçekten insanı çok rahatlatmıyor mu? Siktiğimin telefonu tutarken düzelttiğin saçları kesen berberin amına koy.
Neden mi küfür etme gereği duyarız? Çünkü eşeğin sikinden dolayı amına koyayım.
Herkes güzel laftan anlamıyor. Bazılarını söyleyecek. Kınattan demiş. Kınattan, kına babitten. Küfür etmek rahatlama sanatıdır. Küfür ettikçe iyi hissediyorum ben mesela. Kınattan.
Bazen aniden refleks olarak da oluyor. Küfür bir şey için edilmiyor bence. Tamamen refleks olarak gelişiyor bende. Ya bir düşün şimdi. Evde giderken sehpaya ayak serçe parmağını vuruyorsun. E ne yapacaksın? Refleks yani. Aferin ayağım, devam et mi diyeceksin. <laughs> Mecbur giydiriyorsun.
Çok sık küfretmem ama edersem de gerçekten
Ağır ediyor. Küfür etmemin sebebi böyle bazen bazı şeylere böyle tam oturuyor. <laughs> Yani nasıl desem, ne bileyim, şu tecavüzcü insanlara ne diyebilirsin? Küfürden başka ne diyebilirsin?
Bazen o kadar çok sinirlenirsin ki kendini nasıl ifade edeceğini bile şaşırırsın. Zaten karşındaki kişi hak ediyordur. Yoksa kötü konuşmazsın zaten ona. Ne yapayım, şiir mi yazayım sinirimi bozan insana? Tabii ki de küfür edeceğim.
Abi o anki his var ya, böyle içten bir şey fırlayacakmış gibi oluyor. Orospu çocuğu diyesin geliyor mesela, böyle içindeki pisliği atıyorsun.
Senin el yenini bel yenini kulağına inyenin ta anasını arvadını sikeyim.
Bu da bir örnek yani.
Ya ben öyle çok küfreden bir insan değil. Sevmem de öyle çok küfreden. Ananı sikeyim. Tövbe yarabbim. Neyse işte sevmiyorum ama böyle bazen tikimle falan oynuyorlar. O zaman istemsizce çıkıyor ağzımdan. Yoksa gayet prenses bir kızım yani. Neyse yemeğim geldi, ben yemek yiyorum.
Bence küfür kendini bir dışa vurma şeklidir. Şimdi karşındaki insan sana sürekli ne olmuş ne olmuş ne olmuş dediği zaman ne bileyim ne olmuş ya demektense ananın amı olmuş <laughs> demenin zevki bir olabilir mi ya? Bence olamaz.
Anne, neden küfretme gereksinimi duyarız?
Geri döndü gari.
<laughs> Annem Scorp benden daha iyi biliyor. Geri döndüğünde annemden öğrendim bugün. Herkesin başlıkta tek tek ne dediğini söyledi bana. Hepiniz takip ediyor, haberiniz olsun.
Müzik ruhun gıdasıysa küfür de yelpazesidir. Arada bir sallayacaksın ki rahatlayacak.
Postları izlemedim. Söylendi mi bilmiyorum ama bu kadar orospu çocuğunu başka türlü nasıl anlatabilirdik?
Bir yere geç kalırsanız ve 1-2 dakikaya geliyorum diyen taksici 10 dakikadır gelmezse gerek duyarsınız.
Bunu ben de düşünüyorum çok ama çözemedim. Trafikte bir şey oluyor. Direkt küfür. Birisine kızıyoruz, sinirleniyoruz. Direkt kötü sözler küfür. Küfür etmesek iyi insanlarız aslında.
Gerçekten bir şeye anlam veremiyorum. Ya o kadar sinir oluyorsun, böyle patlama noktasına geliyorsun. Ama saydırıyorsun, küfür ediyorsun. Püf, sinirin sesi kalmamış. Yani bizdeki nasıl zihniyetse artık. Ama küfür kötü bir şey. O zaman yaşasın kötülük.
Çünkü aciziz. Ne zaman canımız yansa, ne zaman bir şeyi başaramasak, ne zaman yalnız kalsak, ne zaman haksızlığa uğrasak, ne zaman hiçbir şey yapamasak. Bunların hepsi acizliğin belirtileri. E o zaman da küfrediyoruz işte. Acizlik işte hepsi.
Çünkü çok güzel amına koyayım küfür etmek.
Yani sinirlendiriyorlar. Bize de küfür etmekten başka çare bırakmıyor. Ki bence küfür etmek çok rahatlatıcı bir şey. Öyle abartılı bir şekilde küfür etmek tabii ki kızlara yakışmıyor ama gerektiğinde de yapmasa ne olmuyor?
Şu an 3 kişiden ikisi Instagram DM'den, WhatsApp'tan ya da Snapchat'ten fingirdeşiyor. Biz de burada post atıyoruz.
Vallahi ben de anlamadım. Neden duyarsak artık göstereyim bir dakika.
Maç izliyorum ha.
Ya çok sinirlenirsin, karşındakine küfür edersin. İki, ya da karşındakini gerçekten sinirlendirmek için küfür edersin. Amına koyayım. Rahatladım.
Ne konuda olursa olsun, gerek mutluluk, gerek kızgınlık, gerekse şaşkınlık, duyguların ve hislerin karşıya en etkili şekilde geçmesi için küfüre başvururuz. Gerçekten kötü bir amacımız yok. Ama çok da abartmayın yani.
Sevmediğimiz takımlara, sevmediğimiz insanlara, kızgın anılarımızda veya kırgınlıklarımızda, hatta birilerini dövmeye giderken bile küfüre ihtiyaç duyarız yani. Bu da bizi rahatlatıyor.
Bizim Türk milletinin yaptığı genel şey. İyi misin? Hay ben sizin efendim. Hadi sadece bu. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne örüyorsun? Bildiğin 5'ine 1K'yı sonra ekleyerek ömürlerini geçiriyorlar. Çünkü dağarcık sadece bu kadarını algılayabiliyor. Gerisi yok.
Abi küfür edilir. Ben ne diyorum? Yani canın sıkılır edersin, diyecek bir şey bulamazsın edersin. Ama bunu hayat felsefesi haline getirmiş psikopatlar var. Her sözleri küfür. Abi lügatında başka kelime mi yok? Ya az uslu konuş ya. Ana.
Kelimelerle kendini ifade etmeye çok zorlandığın anlar vardır. Çok sinirlenirsin ve böyle gerçekten ağız dolusu küfredip rahatlamak istersin. Ben çok zor küfreden bir kadın olmama rağmen, ki yakıştırmam kadınlara bunu, bazen ihtiyaç duyuyorum istemsiz.
Gerçekten hayatımda şöyle bir kıza şunu söylemek istedim. If you speak to continue, I will fuck your ass. So shut the fuck up bitch, okay? Abi çok güzel. <laughs> Diyemedi. Sence, sence de bence.
Açıkçası ben küfür etmeyi endüstri meslekte öğrendim. Bir de inşaat bölümü. Tabii ister istemez her şeyin amına koyabiliyorsun. Çünkü psikolojim bozuk amına koyayım. Ve benim için bir nevi terapi.
Ya sadece sinirlenince küfür etmiyoruz ki. Sevdiğimiz bir arkadaşımıza şaka olsun diye, troll olsun diye de küfür ediyoruz. Bu yüzden dolayı küfür etmek kısacası rahatlatıyor ve eğlendiriyor. Bu kadar basit.
Çünkü benim hayatımda gerçekten çok gerekli. Küfürsüz ne yapacağız amına koyayım?
Çünkü o kadar çok sinir olduğumuz olaylar var ki küfür etmemek elimizde değil. O yüzden küfür ağzımızda ister istemez dolaşıyor. Yapacak bir şey yok. Sürekli bizimle. Hayatımızın bir parçası artık. Hiçbir şey gelmez elden.
Abi ben duygularımı ifade edebilmek için küfür ediyorum çoğu zaman. Ne bileyim, böyle çok şaşıracağım zaman da küfür ediyorum. Çok sevdiğim zaman da küfür ediyorum. Her an. Ya seni çok seviyorum amına koyayım falan diye böyle. Hani anlatabiliyor muyum? Hani sikerler.
Çünkü eşeğin sikinden dolayı. Çünkü bir şeyler olan takatimizi arttırıyor. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmış. Küfür ettiğin zaman acıya dayanma süren artıyor. Gelip de senin beynine düşünceleriyle zarar veren bir insan, psikolojik olarak acı çekmene sebep olan bir insan. Küfür etmeden rahatlayamıyorsun. Anca öyle dayanıyorsun.
Çünkü adam konuşmayı bilmiyor, gelmiş burada felsefe yapıyor ya. Buna söveceksin. Amına kodumun çocuğu dağdan ne zaman indin de buraya geldin diyeceksin yani. Bazen kime, nereden geldiğini göstermen gerekiyor.
Bir şey değil mi? Küfür etme gereksinimi duymuyoruz. Küfür etmek zaten gerekiyor. Hani bizim duyduğumuz bir şey değil. Ben küfür etmeyen insan olduğuna inanmıyorum. Ha başkası duymuş ha duymamış. Sen küfür ediyorsun. Var mı ki abi küfür etmiyorum diye? Yalan atmayın, beni kızdırıyorsunuz.
Küfür etmek bir sanattır. Hayatın olmazsa olmaz sanatsal bir parçasıdır. Ya neden saçmalama. Yani şimdi vay canına mı size heyecan katıyor yoksa amına koyayım lütfen abi mi? Lütfen.
Küfür edilecek çok insan var çünkü. Yani küfür etmeyip ne yapalım amına? Ne demek yani? Neden küfür ediyorsun? Ne demek? Çünkü öyle. Canım istedi. Sana ne?
Çünkü bir insan veya biri bizi haddinden fazla sinirlendirir. Biz o an bir şekilde sinirimizi atmak isteriz. Karşımızdaki insana şiddet göstermek istemediğimiz için de dilimizle şiddet gösteririz. Bir nevi rahatlama yöntemi.
Kimileri vardır, susmak onlar için zaten sayıp sövmek yerine geçer. Onlar susmayı tercih eder. Bir de şöyleleri vardır. Gibi.